Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Akbük'e denize 150 metre mesafede güzel bir konumda bir arsa tanıtacağız. Burada 5 parça arsa var. Arsaların her 150 metresi satılık. Yani 5 hisse, her bir hisse 150 metre. Tanesi 2 milyon TL arkadaşlar. Denize mesafemiz 150 metre. 18 uygulama olan bir yer burası. Burası birleştirilip tek parça haline de getirebilirsiniz. 300-300 metre de yapabilirsiniz. Tabii ki şu anda Akbük'te bu konumda olan arsaların metrekare birim fiyatı 20-25 bin TL arkadaşlar. 150 metresi 2 milyondan satılık. İmar izni şu anda yok. İnşaat yapamıyoruz. Şu şekilde yapamıyoruz. 18 uygulamadan dolayı yapamıyoruz. Belediye 18 uygulama görecek. Daha sonra imara geçip temizlendikten sonra villanızı yapabilirsiniz. Şu anda emsal olarak şuraya da gösterebiliriz. Bunun gibi villa yaptığınız zaman denize 150 metre mesafe arkadaşlar. Şu anda 30 milyon civarında buradaki villalar.